Evet arkadaşlar, selamlar. İkinci bir zeka sorusu. Bunu da bir iki gün içinde çözümünü atarım. Yorum kısmına resim ekleniyor mu bilmiyorum ama WhatsApp'tan da şey yapabilirsiniz. Veya çözen olursa gönderebilir veya yorum kısmına atabilir. Şimdi soru şu. Aynı renkli dikdörtgenlerin arasını çizgilerle birleştiriniz ve bu çizgiler ne büyük dikdörtgenin dışına çıkacak ne de birbiriyle kesişecek. Hiçbir çizdiğin çizgi kesişmeyecek. Mesela yeşilden yeşile bir çizgi çizdim. Maviden maviye giderken onu keser. O yüzden demek ki yeşilden yeşile böyle çizilmeyecek. Çizgiler düz olmayabilir. Mesela burada örnekle gösterdim. Bu şekilde eğik olabilir. Dışarı çıkması ve üzerine değmesi her şey yasak. Sadece sarıdan sarıya bir çizgi. Veya böyle dik köşeli de olabilir. Çözümü var. Çözüm yok deyip hemen artistik yapmayın. Çözüm var. Şu ortadaki hali Mustafa Hoca'nın sorusuydu. Mustafa Yagcı'nın. Diğerlerini de ben ekledim. Bunlar gri bakın. Mor, sarı, yeşil ve mavi. Hadi kolay gelsin. Abone olmadıysanız hala artık yuh. Yarın atabilirim belki. Bir iki gün içinde atarım. Hadi kolay gelsin.